Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün arkadaşlar 2020 son durumunu göstereceğim kümeslerde size. Öncelikle burada bir tane şekeri erkekle burada bir tane Bursalı dişim var. Bunlar kısır yavru baktırıyorum. Bunları daha yeni bu kümese koydum. Burada da bir takım beyaz Alman postalarım var. Altlarında yumurtaları var. Gördüğünüz gibi kar beyazı. Bu kümes genelde bakıcı kümesi işte. Böyle orta kümes. Burayı kapatabiliriz artık. Burada uçum kümesi vardı. Şu an bu boş, yavruları Mart başı uçurmaya başlayacağımız için boşta duruyor. Geçelim hastamızın kümesine. Evet. Burada çakallar var. Böyle bu şekil. Burada kırmızı çakallar var. Bazıları kırmızı kuyruk, ak kuyruk diyorlar. Bazı. Burada alttaki gözlerimde de var. Şöyle gösterelim. Buradaki gözlerde de var. Burada da bir takım Bursa oynarımız var. Burada da bir takım işte dişili erkekle oynar var. Bunlar da yumurtlayacak. Bunlar burada yani şu Sakarya'da Tansel diye bir abi var. Onun oynarlarından eski nesil, yani adamda 200-300 tane Bursalı oynarı var. Onlardan bir takım aldık. Bu adam yılda sadece bir defa kuş satıyor. O zaman aldın aldın, alamadın bir daha da almıyorsun. Adamın zaten parayla da pek işi yok. Hani öyle pek de satmıyor. Yani Sakarya içinde bunları bulmak altın bulmak gibi. Bunlardan da bir takım bulduk. Bir de salma aldım ben bilerek. Hani hem postaların kümesine koydum ilk bunları. Kavga ettiler. Ondan dolayı ben de bu kümese koydum bu kuşları. Orada biraz kavga ettiler. Bir de yani bu kümese salmada bakmamın amacı hani bunlar safkan oynar. Eski oynarlardan hani başka kuşlarla çiftleşmesin. Hani burada çakallar da var. Çakallarla çiftleşmesin diye. Hani arkadaşlar bu dişi oynar. Bakın şu gözün etrafında biraz dayak yemiş postalardan. Bakın şöyle göz çevresini gösterelim size. Hani Bursa'nın özelliklerinden. Bursa'da ilk zaten önemli olan göz çevresi olacak arkadaşlar. Şöyle beyaz gaga bildiğiniz üzere. Kanat altı çapar mı buraya? Şöyle diyeyim. Bursa'da çaparlı da olur yani. Çaparlı Bursalı kırma diye bir şey yoktur. Kuyrukları her zaman 12 kuyruk olacak. Bunu unutmayın. Biraz kirli kuşlarımız. Gen özelliklerinden Bursa kuşunda tozluk hiçbir şekilde olmaz. Tozluk olmayacak. Ve en önemlisi Bursa'nın orijinal olup olmadığının en belirgin özelliği arkadaşlar. Bel üstünde sibop. Bakın arkadaşlar şu bel üstündeki yağ bezesi, bel üstü veya sibop denilen şey bu. Bursa oynar kuşunda bu olmazsa isterse kuş zift olsun, kafalı olsun. Bu olmazsa Bursa oynarı kırmadır. Orijinalinde bu olacak Bursa oynarının.
Şimdi bu soyun erkeği bu. Bu erkek biraz dayak yemiş arkadaşlar. Bunu da gene yani postalarla biraz da kavga ettiler. Bakın gözlerinin etrafı biraz kırmızı kuşların. Bakın cam gibi gözü var kuşun. Gene koca kafalı bir erkek. Bu da gene şöyle bakın hani yani iri yarı bir erkek gerçekten. Bunda da gene tozluk yok. Gene bel üstü, bel üstüne de bakın. Bel üstü olan kuşlar. Yani bel üstü olmayan Bursalı oynarı beş para etmez. Şöyle bel üstü. Bel üstü de oldu. Gene 12 kuyruk orijinal iri yarı bir Bursalı Bursa oynarı. Şimdi ben size çakallardan da göstereyim birkaç tane. Çakal da getireyim. Alt gözün hangi oynarı, hangi Bursalı çakalı alayım? İlk şunu alayım. Bu erkeği alayım. Bak arkadaşlar. İlk şimdi bak bu son zamanlarda çıkan Bursa oynar, ay çakal ırkları. Hani bunlar son zamanda yani kırıla kırıla kuşlar farklı hallere geldiler. Ben size şimdi bir de eski kan bir çakal göstereceğim. Eski soy. Bakın şu çakallarda yani biri diyor olacak sibop üstü, biri olmayacak. Bunun sibopsuz, siboplular da var elimde ama çakallarda. Hani ben anlamadım. Sibopsuz bir erkek bu. Şöyle gösterelim. Şu tüyü aldık mı şuradan? Bunlar çok tüylü bir de benim çakallar. Yani deli gibi tüy var. Bakın şu an sibop yok kuşta, bakın bel üstünde. Bu şöyle altında bademi olan, kafasında biraz beyazlık olan sürmeli bir güzel bir erkek çakal. Bunun yavrusu da var üstte sandıkta. Bunu buraya bırakalım. Şimdi bir de ne alalım? Şu erkeği de alalım. Bakın. Çakallar öyle oyun kuşu gibi, kostüm gibi tutulan kuşlar değil arkadaşlar. Bunlar hani performans kuşu. Bunları kümese tutmak bile zor. Gene burada kümesimde güzel yavru veren bir erkek. Bakın şöyle tek gözü siyah bu kuşun, ama bu kuşun altı çok güzel yavru geliyor. Yani hiç siyah göz atmıyor. Bakın 7-7 bir erkektir. 3, 4, 5, 6, 7 şöyle gösterelim. Diğer kanı da göstereyim. 7-7 erkek. Kanatlar daha iyi filiz zaten. Hani yeni yeni geldi. Daha yeni yeni uçurdum bunu da. Bu da gene arkadaşlar kapalı kafa. Şu altında badem var. Badem olabilir hani sürme falan bunlar kesinlikle kusur değil kuşlarda. Bunu da söyleyeyim, belirteyim. Bunda bel üstü olan bir erkeğim bu da. Ay maşallah be, ne tüy var. Arkadaşlar bel üstü var. Yine. Bunu da şimdi bunu da bırakalım. Ben size bir de eski bakın. Eski bir kan çakal getireceğim. Çalışmak istediğim çakallar onlar. Bunlar hep son zamanlarda çıkan. Hani son nesil kuşlar bakın. Eski nesil ben hani eski nesil kuşa 250 lira para verdim. O erkeği getireyim size.
Arkadaşlar. Çakalın yani kümesimin atası bu. Bakın arkadaşlar yani böyle bir dişi çakal erkek varsa hemen alırım. Hiç sıkıntı değil. Bakın kafa yapısına, çakaldan anlayan insanlara şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kafa yapısı, göz yapısına dikkat edin kuşta. Bakın. Bunda da bel üstü yok kuşta. Bu da bel üstsüz bir erkek. Bakın göz çevresine çok iyi baksınlar. Bakın göz çevresine çok iyi bakın. Yani bu 7'ye 6 diye biliyorum. Aynen bu kanat 6. Bu kanat kaç? Bu da 7 olması lazım. 2, 4. Aynen 7'ye 6 bir erkek. Bu da gayet güzel. Yani çalışmak istediğimiz, elimize kan getirmek istediğimiz kuşlar. Yeni yeni yavru aldım. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu kuşun yaşı var. Bu kuş hala da uçan bir kuş yani. Yaşı olmasına rağmen. Burada değil, ben bunu 250 liraya almıştım. Eşiyle aldım. Eşi tırttı. Ben sadece bu erkek için aldım. Yani erkeği gördüm. Eski kan çakal belli. Ondan dolayı aldım. Bunu da sağ atalım. Tekrardan. Bir de koyu çakal çekelim. Bu da arkadaşlar renk açısından da bu çakal. Bu da 6'ya 6 bel üstü olan bir erkek. Bakın bu da, bakın bunun da kafa yapısı andırıyor eski çakalları. Hani bakın bu da çok koyu bir erkeğim. Gayet bu da yani bu kuşun yavruları bulutta kayboluyor. Bunun da çok güzel bir uçuş performansı var. Bu da 6'ya 6 bel üstü olan bir erkeğim gene. Bu da gayet güzel. Onun kanadında ne oldu ya tepedekini?
Bakarız.
Tutarken mi bir şey oldu acaba?
Sonra bakarız.
Gene burada da gene o bel üstü olan dediğimin erkeğin burada gene bir yavrusu var. Böyle gayet güzel. Çakal yavru. Bu da gene tek tarafa sürmeli. Ya. Var ya kümeste her yavruyu şimdi çekmeye kalkarsak uzun iş. Yumurtalı falan. Bütün takımların altı dolu. Hani öyle hepsini çekmeye gerek yok. Arkadaşlar burada da gene şu çaparlı dişi de yakalayayım. Hem insanlara örnek olsun. Şimdi yakala yakalayabilirsin. Yakaladık. Arkadaşlar bu dişim de güzel bir dişi. Yani şöyle diyeyim, bunu da ben aldım. Altında yavruları da var. Şimdi gayet güzel. Arkadaşlar kusura bakmayın, <laughs> kuş arkadaşı kafasına falan kondu, sıçtı. <laughs> Ondan dolayı konuşamadık. Bu bakın işte. Şimdi diğer insanlar çaparlı kuş çaparlı yavru verir. Yok işte yavrusu sıkıntılı olur. Arkadaşlar alakası yok. Bakın kuşun tek kanatta iki çapar var. Bel üstü olan bir dişi, makaracı, makara yapıyor. Uçurduğum bir kuş burada. Şöyle diyeyim, çaparlı kuşlar her türlü uçuyor. İlk önce size şunu belirteyim. Bakın.
Yavrularını aldım. Buna da bakmamışlar. Diğerini de alalım hatta. İki tane yavrusu var. Bunlar dördüncü ağız yavrular. Bakın kanatlara. Kanatlara bakın bakın. Çapar var mı? Bakın. Ve şu kanatlara. Hani dört ağızda da hiç çapar atmadı. Hani temiz kuşların altından çapar gelirken bu çaparlı kuşun altından çapar gelmiyor. Yani ben bir şey demiyorum hani de. Yani çaparlı kuşun altından çapar geliyor diyen insan kuşu bilmiyordur yani. İlla gelir. Her kuşun altından çapar gelir ama hani gelmedi, hani çaparlı kuş iş yapmaz diyen insan yalan konuşuyordur. Ben öncelikle onu belirtmek isteyeyim, belirteyim sizlere. Kümesimiz bu kadar arkadaşlar. Şu alt gözdeki kuşları da göstereyim bir de. Şöyle alayım ben onları. Saçık kuşları. Şöyle bir dişim var. Gayet güzel. Kuyruk üstünde lekeli olan bir dişi bu da ama. Bakın beyler. Bu dişinin işte bakın. Göz çevreli bir dişi. Kümesin en güzel göz çevreli olan dişi bu. Bunu şimdi o ileride o 250 liraya aldığım erkeğe gireceğim. Bakın bunda da yine tek kanında çapar vardı. Çapar olsun bana temiz attıktan sonra benim kuşta isterse tüm kanında çapar olsun. Önemli olan o değil. Yani bana temiz yavru versin yeter. Bir de şunu belirteceğim. Bu şeylerde genelde bu videoların altına çok geliyor. İşte o ak kanat ak kuyruk değil, çakal değil, ak kuyruk. Arkadaşlar ak kuyruk denilen kuşta sadece kuyruğu beyaz olur bakın. Sadece kuyruğu beyaz olur, kanatları da kırmızı olur. Ak kanat ak kuyruğunda kanatlar kuyruk beyaz olur bakın. Gelip yorumun altına yok kesme ak kuyruk yazmayın. Kesme dediğiniz kuşun kesme ak kuyruk dediğinizde sadece kuyruk beyaz olur. Bak ak kuyruk adı üstünde yani kuyruğu beyaz. Kanatları beyaz olmaz ak kuyrukların. Bunu da belirteyim. Kesme onu kesme ak kuyruk falan değil yani. Bunlar ak kanat ak kuyruk orijinal çakal güvercinleri. Başka ırklarla karıştırılmaz. Başka ırka da benzemeyen ırklar zaten. Hani Bursa oyunlarıyla biraz yakınlar o kadar. Mülakat yok şu an elimde. Mülakatlarımı verdim, hepsi sattım. Şu an sadece oynar da almayacaktım. Safkan bir takım denk geldi mi oynar da alayım dedim. Kuşlarımız böyle arkadaşlar. Bugünlük videonun da sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet arkadaşlar.